Neden Sunya? Çünkü bizi çok iyi yansıttığını düşünüyoruz. Sunya Sanskritçe bir kelime ve boşluk demek. Boşluk, evren boşluğu gibi ama içi dolu bir boşluk. Ve biz bu boşluğun içinde bir yerdeyiz ve nerede olduğumuzu arıyoruz aslında. O yüzden dolayı bunu seçtik ve köklerimize inmeye çalışıyoruz. Bu sebeple Sunya. Dekkak veya DKK'ler tarafından çoğunlukla göçebe olan Karaçi, Koçer, Mırtıp, aşık olarak anılan göçer toplumlar tarafından yayılmış ve yapılmış bir kültür. Kız çocuğu doğurmuş annenin sütü, dumanın isi ve 7 iğnenin birleşimiyle bedene işlenen bir ritüel. Ateşten çıkan o is, bu da kutsal bir yaratım çünkü aslında aşk ile kavrulmuş bir varlığın tekrardan vücut bulmasıyla oluşan bir şey Deq.